Heh, kısmen doğru.
Çıkartmaya çalışırım böyle.
Güzel. Devam ediyoruz.
Güzel.
Tamam. Devam edebiliriz.
Kısmen doğru ama bir önceki
Devam edebiliriz.
Baş aşağı gidelim.
hareket şu kulaklarını kapatıp da
Yok. Dur. Dur.
Öyle olmaz mı?
sallama hareketi var ya, onu da yapmıyoruz değil mi?
Evet. Onu da yapmıyoruz. Bir de bacaktan tutup aşağıya da olsa.
O finalde o bir beyefendi yaptı onu.
Evet, hanımefendi de yaptı.
Oraya geleceğiz.
Onu da istemiyoruz. Evet, onun da bir işimiz yok.
Ha, o yan tuttu, sırtına vurdu, o da yok.
Bir de daha sonra şey yaptı. Böyle ayaklarıyla aşağıya da ittirdi. Devam edelim o zaman.
O da yok. Peki devam edelim.
Evet.
Tabii böyle yapacağım.
Bir gösterin, siz de gösterin. Ya bilemem ben de. Ben şöyle arkasını ama şöyle tutup böyle aşağı yukarıya silkeliyorlar. Şöyle. Ben öyle biliyorum, bilemiyorum.
Valla baş aşağı gelip şey yapması lazım. Böyle bu şekilde sallayacaksın.
O da yok.
Düşer herhalde.
Vallahi bizim bildiğimiz bu şekilde yatırılır. Sırtına vurmak suretiyle ağzından çıkmasını sağlamaya çalışılır.
Ha. Güzel.
Çocuğunuz boğazına bir şey kaçtı.
Evet.
Nasıl müdahale edersiniz? Buyurun.
Ha, bunu böyle yapıyorduk. İki elimizin böyle üstüne basıyoruz böyle.
Elini ağzının içine sokacaksın.
Hayır.
Elini ağzına sokacaksın.
Durduralım mı?
Hayır.
Açacaksın ya.
Evet, durduralım.
Hayır.
Burada bir durabilir miyiz? Şimdi beyefendilerin önüne geldik.
Aslında buradaki
4-5 beyefendi var orada.
beyefendiyi tebrik ediyorum. Çünkü bir yaş üstündeki çocuklara yaptığımız Heimlich manevrasını gösteriyor.
Neden? Ne manevrası?
Heimlich.
Heimlich manevrası.
Heimlich manevrası, o da şöyle bir şeydir.
Nedir bu?
Şimdi biz, tabii bu bir yaşından küçük bir bebek ama ne yapıyoruz? Çocuğun, şu öne geçebilir miyim?
Geçebilirsiniz ama görüntüleri bitirelim, hepsini birden gösterelim.
Biraz sonra, tamam.
Tamam. Şimdi devam edelim.
Kısmen doğru, evet.
Tamam, kısmen doğru.
Evet.
Bunu böyle yapıyorsun. Burasına göğsü var ya, göğsüne üç basması böyle çocuksa böyle basıp.
Bunu büyüklere mi yapıyoruz?
Bir yaş üstündeki.
Evet hocam.
Tamam. Bir dakika, burada bir duralım. Duralım burada. Bir dakika. Şimdi 4-5 beyefendinin arasında ekip soruyor bebeğe ne yaparsınız? Hanımlar da diyorlar ki hiç bizim bebekle ilgilenmiyor. Bak nasıl ilgileniyorlar. Görüyor musun? <laughs> Ama yarım bilgi canından eder adamı. O yüzden şimdi bu görüntüyü alalım, devam edeceğiz. Şu manevrayı bir gösterin bize ön tarafa.
Hemen göstereyim.
Tamam. Şimdi gelelim ön tarafa. Aynen devam edeceğiz.
Şimdi ben beyefendi...
Tabii alabilirsiniz. Serdar abim gel böyle lütfen. Bugün hanımı evde bırakmış da gelmiş. Torun bakıyorlar. <laughs> Aman dikkat et. Hah. Günaydın Serdar abiciğim.
Serdar Bey, nasılsınız, iyi misiniz? Ne güzel sizi görmek.
Ay mikrofonu arıyorum. Niye bulamıyorum? Hah.
Şimdi teşekkür ederim.
Ver lütfen. Ver Ali abiciğim.
Serdar Bey, ben şimdi siz bir yaş üstündeki çocuksunuz, tamam mı? Benim açımdan öylesiniz. Dolayısıyla siz dizinize çökmenizi rica edeceğim. Çünkü kısa boylu olmanız gerekiyor.
Ha.
Tamam mı? Böyle diyelim ki bir yaşında, işte 4-5 yaşında bir çocuk. Ne yapıyor? Böyle birdenbire şöyle bir ses duyarsınız.
Aa, Allah korusun. Ses gitti, görüntü gitti.
Ses çıkmaz. Ses giderse boğulma tehlikesi var. Şöyle yapıyorsa <laughs> sorun değil. <laughs> Yine dünyanın sonu değil ama şu <laughs> bu problemdir. O zaman ne yapıyoruz? Hey, iyi misin? Ne oldu? İyi misin? Siz tabii ki ses çıkartmadan genelde böyle yaparlar. Evet. Evet.
Ne yapıyoruz?
Çünkü çocuk nefes alamıyor.
Hemen arkasına geçiyoruz. Kaldırmıyoruz. Çok önemli. Hala yerde. Yumruğumuzu alıyoruz. Yumruğumuzu göğüs, bu kaburgaların bittiği aşağı karın bölgesine alıyoruz şu şekilde. Öbür elimizi de onun üstüne alıyoruz. İçeriye ve yukarıya doğru. İçeriye ve yukarıya doğru. İçeriye ve yukarıya doğru. Burada ne yapıyoruz? Bakın burada yaptığımız şeyi söyleyeyim.
Bir daha yapar mısınız?
Hemen.
Bir daha yapın lütfen.
Yumruk.
Çocuğunuzu sımsıkı kavradınız bir yumrukla önce.
Yumruk. Karnına alıyoruz. Avuç. Yumruğumuzu avucumuzun içine alıyoruz. İçeriye ve yukarıya, içeriye ve yukarıya. Havada zıplatmıyoruz çocuğu. Hop hop değil. Tamam mı?
Gel sen de bana yap. Gel, gel aşkım.
İçeriye ve yukarıya, içeriye ve yukarıya. Ve burada yaptığımız şey nedir? Aslında şimdi burada tıkaç var ya. Burada tıkaç var.
Ha, şimdi siz bir iki dakika durun.
Tamam. Tamam.
Şimdi ne gördüysek tıkaçta kaldık.
Evet.
Şimdi siz bana yapın ne gördüyseniz. Çocuk kaldı böyle.
Çok güzel.
Aa, öldürecek.
Biraz daha aşağıdan. Bir dakika. Yumruğunuzu şöyle yapın hanımefendi. Şöyle, şöyle. İçeriye ve yukarıya, içeriye ve yukarıya. Evet. Hah.
Nasıl kuvvetli anlatamam yalnız maşallah ya Rabbim. Maşallah sana.
Çok güzel. Çok güzel.
Maşallah. Tamam.
Çok güzel.
O zaman şeyde kaldık, burada kaldık, onu unutmadım.
Evet.
Tamam, öğrenmişiz.
Şimdi.
Çok mu sıkıntı verdim
Lütfen.
Yok aşkım sıkmadım.
size?
<laughs> Şuradan git, şuradan git bebeğim. Teşekkür ediyorum.
Şimdi burada tıkandık, değil mi? Burada tıkandık. Bu hareketi yaptığımızda akciğer ve karın boşluğunu ayıran diyafram vardır. Bu diyafram bir kastır. Ve biz bu kas üstüne bası yapıyoruz. Bu kas üstüne bası yaptığımızda akciğerler içindeki hava basıncını arttırıyoruz. Balonu sıkıştırdığınızda ne yapar? Öbür ucu şey yapar, şişer değil mi? Şişip buradan pıt diye attırmaya çalışıyoruz. Yaptığımız hadise o. Hava basıncı, akciğerdeki hava basıncını arttırarak bu boğazda tıkılan şeyi pıt diye attırmaya çalışıyoruz.
Bunu kaç kere yapacağız ve ara verecek miyiz?
Çıkana kadar. Çıkana kadar.
Çıkana kadar yapacağız yine.
Evet. Eğer o aşamadan sonra, evet, eğer o aşamada bayılıyorsa, yani artık ben gidiyorum şeklinde yapıyorsa o zaman suni solunum ve kalp masajı söz konusu oluyor.
Zaten nefes alamıyor o sırada çocuk.
Onu da yakında anlatıyor olacağım.
Haftaya anlatacağız.
Tamam mı?
Hı.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Serdar Beyciğim. Sağ olun. Ha, buyurun. Şimdi bu babalara geri dönelim. 4-5 tane babamız var. Hepsi tek tek ne yapması gerektiğini kendince anlatıyor.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii.
Bu bir yaş üstündeki çocuklar için. Tekrar ediyorum.
Bir yaş altı için farklı bir şey göstereceğiz.
Farklı, onu farklı yaşıyor. Bir yaş üstü için altını çizerek söylüyorum.
Tamam.
Evet.
Peki, hadi bakalım babalardan devam edelim.
Ben öyle biliyorum.
2-3 karış. Göğsünün altını 3 karış şey yapıyoruz, ayarlıyoruz. Sonra hafiften bastırıyoruz. Çok hafif ama.
Siz ne diyordunuz beyefendi?
Şöyle tutacaksın tersine. İki tane parmağını ağzına sokacaksın.
Allah!
Oradaki şey açılsın diye. Nefes verirsin. Amin diye çıkacak.
Yok abi, yok yok yok. Cenaze namazı.
Veyahut da inna ilahi raciun.
Ondan sonra cenaze namazı.
Eyvah eyvah.
En iyi şey çocuğu ayaklardan tutacaksın.
Sallayacaksın, tamamdır.
Ya öyle olmaz ya.
Bir de ben söyleyeyim. Dur bir dakika.
Ha.
Şöyle tutacaksın. Hafifçe buraya vuracaksın.
Güzel. Güzel. Anlatacağım.
Tamam.
Ama karate.
4 tane oğlan var. Elinden öper.
İnşallah boğazına bir şey kaçmaz.
İnşallah.
<laughs> Yine teşekkür ediyoruz ama yani çocuğu pek bırakmamak lazım galiba hanımlar. Yani bilmiyorum, fenaydı. Hele biri bayağı salladı çocuğu.
Şimdi hepimiz artık bugünkü programdan sonra donanımlı olacağız. Doğruyu yapıyor olacağız. Bir yaş üstündeki çocuklarda boğulma tehlikesinde ne yapacağımızı öğrendik. Şimdi bir yaş altına iniyor olacağız. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Peki hemen başlayalım o zaman.
Yani daha bebekse çocuğunuz, bir yaş altındaysa işte.
Bir yaş altında daha henüz doğum gününü kutlamadınız. Özellikle de hangi senaryo söz konusu oluyor? Tamamlayıcı gıdalara yeni yeni başladık değil mi? İlk 6 ay işte emzirdiniz, her şey yolunda gidiyor. Ondan sonra oturttunuz birlikte, canım işte büyüdün artık, şey yapacağız, tamamlayıcı gıda yani ek gıdalara başlıyor olacağız. Genel senaryo budur ve o esnada bir şeyler verdikten sonra biraz önce bahsettiğim gibi <laughs>
Şimdi bu
gibi sesler, o zaman yapacaklarımızı yapacağız. Evet.
ay bu ses çok fena. Şimdi eline havucu verdik. Sağlıklı dedik. Şeker, çikolata vereceğinize havuç verin dedik. Bu da böyle kıtır kıtır kemirirken gitti. Aynen bu ses geldi. Ne olabilir başka tıkanabilecek?
Şimdi birinci basamak önlem değil mi?
Neyi daha dikkatli verelim? Ha, önce olmaması için ne yapalım?
Her şeyde olduğu gibi olmaması için ne yapalım? Bir kere şu çok güzel bir şeydir. Bunu biz daha önce görmüş müydün Zahideciğim bunu?
O ne? Hayır.
Bu bir boğulma test tüpüdür.
Aa.
Boğulma test tüpü buna bütünüyle şöyle göstereyim.
Şöyle içini döndürür müsünüz? İçini açar mısınız?
Şöyle yavaşça gösteriyorum.
Ha. İyi de çocuk gittikten sonra bu tüpün ne anlamı kalacak Allah korusun.
Şöyle, şöyle. Bu, şimdi anlatacağım bunun ne önemi olduğunu, tamam?
Ha.
Buna bütünüyle giren her şey boğulmaya neden olabilir. Dolayısıyla anne baba bir tane bunlardan edinirse kendisi de fikir sahibi olur. Örneğin şimdi bunları çok sık kullanıyoruz değil mi? Bu nedir?
Evet.
USB flash disk.
Ha ha.
Bütünüyle giriyor mu?
Giriyor.
O zaman boğulmaya neden olabilir. O zaman bunu çocuğumuzun eline vermeyeceğiz.
Eyvah eyvah.
Bütünüyle giriyor mu? Bir kalem kapağı. O zaman bunu eline vermeyeceğiz.
Ha. Bozuk paralar.
Bozuk paralar rahatlıkla, hatta üstüne bu, hatta üstüne bu diyebilirim. Yani tehlikenin aslında hep çevremizde olduğunu bilmeniz gerekiyor. Onun için bunu özellikle getirdim ki, evet aynen öyle.
O bayağı büyük bir şey yalnız. Onun içine pek çok şey girer.
Yani onun için hani bu yeterince büyük bir şey olmaz demeyeceğiz. Bu kesinlikle olabilir. Dolayısıyla bu test tüpünü onun için getirdim. Şimdi önlem olarak ne yapacağız? Bir kere geçen hafta da konuşmuştuk. Hani bebek öncülüğünde beslenmede ne yapıyoruz? Şekilli veriyoruz fakat ağızda dağılabilir kıvamda olması gerekiyor. Örneğin işte ne yapacağız?
Yani ezmeyin, şekli belli olsun, ne yediğini bilsin çocuk ama hemen tüketebilsin.
Brokoli şekli belli olsun fakat
Ha?
çok özür dilerim. Fakat evet tüketebilirsin. Mesela şunun şeklini gördü, bu brokoli ama nedir bu? Bak yumuşak, yumuşacık.
Ağzımda hemen dağılıveriyor zaten. Bebeğimiz için de aynı şey söz konusu. Havuç için de aynı şey değil mi? Ağızda dağılabilir. Bak haşladık bunu. Çok kolay. Ama <laughs> çok kolay.
Ne güzel anlatıyor. <laughs>
Ama ne yapıyoruz? Bazen diyoruz ki özellikle dişini de kaşısın vesaire vesaire.
Aha.
Dişi de yok. Nasıl olsa koparmaz. Öyle bir koparır ki, öyle bir koparır ki ve bu kocaman şeyi de ağzına atar.
Ya.